Vücudumuzun bölgeleri. Benim ismim kafa, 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 kafa. Benim üstünde göz bulunur, kulak ve ağız bulunur. Beyin de bendedir, düşünmeye yararım. Haydi tekrarla. Kafa, kafa, kafa. Benim ismim kol, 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 kol. El bulunur bende, dirsekler bendedir. Bir şey tutmaya yararım, iki tane varım. Haydi tekrarla. Kol, kol, kol. Benim ismim bacak, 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 bacak. Ayak bulunur bende, yürümeye yararım. Kaslıdır her yanım. Haydi tekrarla. Bacak, bacak, bacak. Benim ismim üst vücut, omuz ve karın bendedir. İç organlarımızı taşırım. Bu en önemli yanım. Haydi tekrarla. Üst vücut, üst vücut, üst vücut. Benim ismim alt vücut, bacak ve ayaklar bendedir. Vücudu taşırım, çok enerji harcarım. Haydi tekrarla. Alt vücut, alt vücut, alt vücut. Benim ismim kafa, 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 kafa. Benim üstünde göz bulunur, kulak ve ağız bulunur. Beyin de bendedir, düşünmeye yararım. Haydi tekrarla. Kafa, kafa, kafa. Benim ismim kol, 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 kol. El bulunur bende, dirsekler bendedir. Bir şey tutmaya yararım, iki tane varım. Haydi tekrarla. Kol, kol, kol. Benim ismim bacak, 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 bacak. Ayak bulunur bende, yürümeye yararım. Kaslıdır her yanım. Haydi tekrarla. Bacak, bacak, bacak. Benim ismim üst vücut, omuz ve karın bendedir. İç organlarımızı taşırım. Bu en önemli yanım. Haydi tekrarla. Üst vücut, üst vücut, üst vücut. Benim ismim alt vücut, bacak ve ayaklar bendedir. Vücudu taşırım, çok enerji harcarım. Haydi tekrarla. Alt vücut, alt vücut, alt vücut. Benim ismim kafa, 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 kafa. Benim üstünde göz bulunur, kulak ve ağız bulunur. Beyin de bendedir, düşünmeye yararım. Haydi tekrarla. Kafa, kafa, kafa.
Benim ismim kol, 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 kol. El bulunur bende, dirsekler bendedir. Bir şey tutmaya yararım, iki tane varım. Haydi tekrarla. Kol, kol, kol. Benim ismim bacak, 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 bacak. Ayak bulunur bende, yürümeye yararım. Kaslıdır her yanım. Haydi tekrarla. Bacak, bacak, bacak. Benim ismim üst vücut, omuz ve karın bendedir. İç organlarımızı taşırım. Bu en önemli yanım. Haydi tekrarla. Üst vücut, üst vücut, üst vücut. Benim ismim alt vücut, bacak ve ayaklar bendedir. Vücudu taşırım, çok enerji harcarım. Haydi tekrarla. Alt vücut, alt vücut, alt vücut. Benim ismim kafa, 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 kafa. Benim üstümde göz bulunur, kulak ve ağız bulunur. Beyin de bendedir, düşünmeye yararım. Haydi tekrarla. Kafa, kafa, kafa.